Sonra bir katamaran kiralamışsınız sanırım.
Yani katamaran demeyelim aslında Ayşegül Hanım. Normal Boğaz'da gezen bir tekne aslında. Yani bu abartma sadece Kübra'dan kaynaklı.
Aa,
Abartmayı çok seviyor. Her şey.
katamaran değil yani.
Yok, katamaran değil. Öyle demeyelim. İşte ben teklif yapmadan önce, ikinci evlilik teklifini yapmadan önce ailemle görüştüm. Aileme haber verdim. Onun ailesine haber verdim.
Öyleymiş. Yani ben şey dedim hatta, söz gibi olmuş, hani söz kesmek gibi olmuş aranızda.
Evet. Şu an gerçekleri öğrenince öyle düşünmeyeceksiniz aslında ama neyse. O size öyle anlatmış herhalde. Şöyle, her şeyi ayarladım. Kübra'ya da sinemaya gidiyoruz diye söyledim öncelikle. Taksiye bindik. Taksiye bindikten sonra da bana geminin kaptanından bir mesaj geldi. Biz normalde Kadıköy iskelesinden binmemiz gerekiyordu tekneye. Fakat Beylerbeyi Sarayı'ndan binmeniz gerekiyor diye bir mesaj geldi bana kaptandan. Ben de o zaman aldırış etmedim. Hani dedim ya, belki iskele değişti, belki bir sorun oldu. <laughs> Meğerse sürprizi Kübra yapmış bana.
Nasıl yani?
Yani şöyle söyleyeyim ben size. Ben Beylerbeyi Sarayı'na gittiğimde orada sürpriz hayatım diye bana böyle bir sürpriz yaptı. Ben de dedim hayatım ben sana sürpriz yapacağım. Hani kala kaldım. Meğerse her şeyi ayarlamış, arkadaşlarını ayarlamış. Biz tekneye bindik. Kübra 20 dakika sonra geldi. Üzerinde elbiselerini değiştirmiş, yedek kıyafetler almış. Yani orada dansözler tutmuş. Hani ben yere oturdum, evlilik teklifi yapacağım, yerde dansözler var.
Ay böyle anlatmadım. <laughs> Bir dakika. Ha yani sizin tekne kiraladığınızı biliyordu, her şeyi biliyordu. O da organize mi olmuş o?
Evet, aslında sürprizi o yapmış.
Peki nereden duymuş bunu?
Bir şekilde öğrenmiş maalesef.
Ama sizin o iş tadınızı kaçırmış tabii yani o durum. Hani siz
Yani ben hiç hayatımda böyle bir evlilik teklifi yapmadım. İşin daha kötü tarafını da söyleyeyim ben size. Yani
hayatımda hiç bu kadar kötü evlilik teklifi yapmadım derken daha evvel birkaç kere evlilik teklifi yaptığınız insanlar oldu anlamına mı geliyor?
yok, hayır. Öyle demek istemedim aslında.
Anladım.
Yanlış anlattım daha doğrusu. Yani şöyle demek istedim ben size. Yani hiç öyle bir evlilik teklifi hayal etmemiştim.
Olamaz diyorsunuz. Hayal etmemiştim, bu daha doğru.
Asla. Öyle söyleyeyim ben size. Ama yani evlilik teklifini yaptıktan sonra tabii tekneden iniyoruz.
Hı hı.
Ben normalde yani söyleyeyim burada kameraların karşısında ama 15.000 TL ile evlilik teklifi yaptım. Ama <laughs> tabii tekneden inerken Kübra kendi ayarladığı için her şeyi benim cebime 30.000 lira bir fatura sıkıştırdı.
Teknenin kaptanı. Yani açıkçası içimden şöyle düşündüm yani kaptanın yerinde olsam bir günde 30 bin lira. Çok güzel para. Hani bir daha boşan bir daha evlen.
Bir gün bile değil, birkaç saatte, değil mi?
Tabii ki de. Evet.
Peki aileyle yani aranız, yani Kübra'nın ailesiyle aranız bu sebeple çok iyi değildi o zaman.
Değil. Yani çünkü annesinin sürekli bir istekleri vardı. Beni telefonla arıyordu. Diyordu ki ne takalım? Hani ne takacaksınız? Sonuç olarak oğlum sen mühendissin, şanın kadar. Hani takacağım şeyleri öğrenmeye çalışıyordu. Ben de şaka babında söylüyor diye o zamanlar aldırış etmiyordum. Çünkü çok seviyordum Kübra'yı. Ama maalesef öyle değilmiş. Niyetleri o yönde değilmiş. O yüzden bunu anladım.
Gerçekten takı olarak ne yapacağınızı merak ediyorlarmış.
Evet, merak ediyorlar.
Ya aslında hani bunlar da olabilir yani. Bunlar hani o nikah masasında sanki hani çıkıp gitmeye değecek kadar mıydı acaba yani? Ama çok mu doldunuz, çok mu artık yani?
Şöyle anlatayım ben size. Ben bir ev aldım. Kübra ile mutlu mesut yaşamak için. Ama mesela ona da bir laf çaktılar hemen. Özellikle kayınvalidem. İşte evlenmeden önce alırsan benim oluyormuş. Evlendikten sonra alınca ikiye bölünüyormuş. Ama aslında öyle bir şey yok. Çünkü benim arkadaşlarım yurt dışına gitmeye karar verdiler. Ben de o şekilde yani onların apar topar hani gidecekleri için evi de bana ucuz bir fiyata bırakıyorlardı. Ben kredi çektim, o şekilde aldım. Ama tabii işler o şekilde.
Ama niyette hani evleniyorum ve Kübra ile o evde birlikte yaşayacağım düşüncesiyle.
Evet.
İşte bu nasıl bir niyet, hayata bakış açısı, bir takım şeyler yani hani. Evet onu da laf etmişler, konuşmuşlar.
Yani insanlar evlenmeden boşanmayı mı hemen düşünüyorlar sizce? Siz böyle görüyor musunuz gerçekten?
Yo yani ben bir takım şeylerin muhakkak hani daha minimuma indirgenerek eğer hani karşılıklı durumlar, maddi durumlar ortadaysa insanlar anlaşarak böyle minimum da mutlu olabilirler gibi geliyor.
Tabii ki de. Sonra Kübra'ya evi gösterdim. Gördü, beğendi ama bu sefer içindeki işte yapımına, benim arkadaşım mimar. İçini işte Fransız yatak odası, İtalyan mutfağı, oyun parkı olarak tasarlanmış. Evde böyle şelale mimari bir tasarım vardı. İşte hı hı, aynen.
Ha şelale vardı.
İşte orayı kırdırdı, rutubet yapacak diye komple böyle boyattı orayı. Böyle çok ilginç bir şey yaptı oraya. Sonra neo art tabloları vardı böyle ressama ait. Onları kaldırıp barbeküde yakalım dedim. Ya ben şok oldum gerçekten.
Tabloları mı yakalım dedi.
Evet.
Ha bilindik.
Evet.
Neo art. Belli bir Türk ressamın,
Evet. Yok, Türk ressamın değildi galiba.
bilinen bir ressamın yani.
Bilinen bir ressamın, evet.
Yakalım dedi barbeküde.
Evet, yakalım dedi.
Ama siz de 6 sene, 7 sene yaklaşık hani bir ilişki yaşamışsınız. Bu anlamda partnerinizin hani kültürünü yahut hani okuduğu şeyleri, ilgilendiği şeyleri bilmeliydiniz yani. Hani bunu bu biçimde söylemesi niye ters geldi? Ya da o ana kadar, o zamana kadar böyle bir yanını göstermedi mi size?
Yani şöyle söyleyeyim, insan severken yani kafası aynı yerde olmuyor. Ben o zaman Kübra'ya çok bağlı bir insandım. Yani bilmiyorum tabii. Ya sadece onunla da kalmıyor. Yani bana yatak odasındaki banyoyu tekrar kırdırıp tekrar yaptırdı. Çünkü bir kere insan orayı kullanmış, ikinci kez kullanamazmış kimse.
Nasıl yani?
Tekrardan mermer ördürttü orayı, tekrardan banyo yaptırdı. Yani orası en azından hani çamaşır suyuyla yıkanıp hani temizlenebilirdi. Daha önce benim arkadaşlarım orayı kullandı diye.
Mimarlar da büyük sanatçıdır bence. Çok da böyle şey gelir. Benim kız kardeşim de öyle mimar. Ve yani hani biraz uçuktur onlar da. <laughs> Kız kardeşim Yasemin'e selam söylüyor. Bu geçen şey diyor bir tane selam şeyine başladın artık. Dayına, <laughs> amcana, teyzene. Kız kardeşim de mimar, sanatçı onlar ve mesela diyorsunuz ki mimar bir arkadaşımın evini satın aldım.
Evet.
Yani illaki belli bir tasarımdadır o ev.
Evet.
Her şeyden önce onun yıkılmasına üzülmüşsünüz.
Evet, bütün ev yıkıldı. Normal bir tip eve döndü ev.
Belki siz onu öbür türlü severek aldınız belki.
Evet. Tabii ki de. Ve şunu da söyleyeyim ben size. Yani cebimde benim para yoktu onları yaparken. Ben ustalara arabamı verdim. Ustalar da kabul etti sağ olsunlar.
Ne diyorsunuz ya?
Gerçekten.
Şimdi Serkan, size şunu soracağım. Nikah günü ne oldu? Yani sizi o masadan kaldıran, yani o bardağı taşıran son damla neydi?
Nikah günü her şey hazırlandı. Ben de gelin odasındaydım.
Hı hı.
Sonra gördüm ki babam ve annem taksiyle geldi. Ben orada her şeyi anladım. Benim dünyam orada yıkıldı.
Taksiyle geldi derken gelemezler mi taksiyle?
Yok. Çünkü babam takılardan dolayı arabasını sattı. O yüzden ya benim içim orada parçalandı.
O yüzden ya ben her şeyi orada anladım. Benim evlenmemem gerekiyordu.
Ay.
Çünkü ben bu uçuruma gidiyordum Ayşegül Hanım. O yüzden.
Şeyden bahsetti, ne dedi? Biraz onlara yani ufak tefek şeyler gibi görünen şeyler ama kızmış da olabilirsiniz ki kızdığınızı düşünüyor. Zarflara falan kayınpederiniz falan bakmış galiba. 5-10 lira koyulmazmış, en az 20 lira. Yani ben de dedim ki bu bir hani kısmet şans dağıtmak adına verilen numune, hani küçüklüğü büyüklüğü önemli olmayan paralar yani.
1000 katını yaptılar Ayşegül Hanım. Daha fazlasını yaptılar. Elinden gelenin en kötüsünü yaptılar.
O takı mevzunu falan şey yapmadım hiç yani, çok da sormadım. Çok şey dedim, biraz erkek tarafını zorlamış olabilir misiniz bu anlamda dedim. Evet dedi. Hani takı o bu çok şey mi istediler sizden?
Benim babam arabasını sattı. Takılar yüzünden. Ama ailem yine bu konuya bir şey demedi. Ağızlarını açmadılar. Asla. Çünkü ben seviyordum. Onlar da saygı duydular. O nikah günü de benim annem ve babam taksiyle geldi. Ben orada her şeyi anladım.
Üzüldünüz çok.
Tabii ki de. Nikah masasına oturduğumda dedim ki içimden.
Hep belki de dönüyor muydu, düşünüyor muydunuz kafanızda?
Tabii ki de. Ben nikah masasına oturduğumda ben hayır diyeceğimi düşündüm. Ben yapacaktım bunu. Yaptım da. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Nikah masasına oturmadan önce kuzenimle konuştum. Dedim ki arabalar çalışır halde kalsın.
Aa.
Evet.
Önce zaten çıkıp gitmişsiniz hemen.
Evet. Annemi babamı da al, çık git dedim.
Ay.
Öyle oldu. Nikah masasında da o soruyu sordular. Tabii o soruyu sormadan önce babamla göz göze geldim o anda. Yani bir damla yaş geldi babamın gözünden. Ama o yaş mutluluk gözyaşı değildi. Ben bunu gördüm. O bir oğlun ne kadar acı bir şekilde bir yola gittiğinin gözyaşıydı.
Peki bir şey soracağım. Aileler işin içine girmeseydi eğer, yani bu kadar müdahil olmasalardı size, Kübra ile ilişkiniz sürer miydi?
Belki sürerdi ama Kübra'nın da istediği tek şey paraydı. Havalı şeyler, gösterişli şeyler.
Ama onu kabul ediyor biliyor musunuz? Ailemin çok etkisinde kaldım diyor. Üzdüm Serkan'ı diyor. Ve şunu defalarca söyledim. Ben bir şeyleri geride bıraktım. Hatta ailemi karşıma aldım. Serkan'ı seviyorum ve onunla evlenmek <laughs> istiyorum diye.
Ben Kübra ile birlikte olmak istemiyorum. Size şöyle söyleyeyim. Düğün gününün faturasını bana gönderdi.
Nasıl?
Düğün gününün faturasını gönderdi. Biz gittikten sonra haliyle aileler birbirine girmiş.
Öyleymiş evet yazık.
Özel bir hastanenin faturası geldi bana. Düğün gününün borcu diye. Hastane masraflarını tabii ki de ödemedim. Ödemek zorunda da değilim.
Oo. Ağır olmuş bu biraz. Yani hani ama daha sonra aramış sizi Kübra, hiçbir şekilde cevap vermemişsiniz.
Çünkü Kübra ile birlikte bir gelecek düşünmüyorum. Bunu ona geri vermenizi istiyorum.
Bu nedir? Ay şöyle. Oo, çok güzel şeyler. Çok şık.
Ona söyleyin ki onun aldığı beyaz eşyaların hepsini satacağım. O da karşılık bunları satsın. Belki eşdeğer değil ama beni de anlasın.
Peki ben sizden bir şey rica etsem. Şimdi o sizin için bir video hazırladı. Sizi araca göndersem, o videoyu izleseniz. Belki fikriniz değişir. Ha değişmezse de fikriniz, araç sizi dilediğiniz yere bırakacak. Ama belki fikriniz değişir, gelir iki çift laf etmek istersiniz.
Tamam, izlerim.
Çok teşekkür ederim. O zaman ben sizi araca davet ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Oo. Duydunuz değil mi siz de? Size de şey geldi değil mi? Hani böyle gelmez gibi geldi. Hani bizim işimiz ikna etmek, konuşmak ama yani öyle bir geliyor ki karşı tarafta. Hani hakikaten hezimete uğramış ve mevzu onu sıkmış, bıktırmış. Böyle zamanlarda insanların çok üstüne gitmemek lazım. İnşallah videoda güzel bir davet yapmıştır Serkan Bey'e. Serkan Bey de gelir diyorum. Ne diyeyim? Görüşürüz.
Merhaba Ayşegül Hanım.
Rahatsız olmayın. Evet. Aklı başında bir çocuk Serkan aslında. Üzücü şeyler yaşanmış çok aranızda ya. İnşallah gelir diye düşünüyorum ama yani ailenden dolayı hakikaten çekmiş.
Evet, ailemden dolayı çok çekti kendisi ve ben bu yaşananların üstüne sünger çekip yeniden başlamak istiyorum. Ailemi geride bırakıp Serkan'la yuva kurmak istiyorum.
Merhaba Serkan. Seni çok seviyorum, seni çok özledim. Sana bir yıldır ulaşmaya çalışıyorum ama maalesef ki ulaşamıyorum. Seni gerçekten çok özledim. Ben her şeyi geride bırakarak seninle olmak istiyorum. Ben ailemi dinlemek falan istemiyorum. Sadece sen ol benim yanımda. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ve seni bu programa davet ediyorum.
Bak şöyle diyelim Kübra, yani senin de hataların var burada.
Evet.
Yani hani sadece Serkan'a yönelip beraber bir şey yapalım. Gel hani ailemizi şu kadar dinleyelim, seninkini bu kadar, benimkini bu kadar, biz ikimiz ortasını buluruz deyip, hani derler ya eskiler yuvayı dişi kuş yapar diye. Biraz aslında evet bu anlamda hani kadınlar metabolizma olarak da daha naif oldukları için bir şeyleri kabul ettirmeleri, hani daha hassas olmaları icap ediyor.
Evet.
Yani bu konuda çok ailene değil de o 6-7 yılını yaklaşık işte geçirdiğin insana biraz önem vermeli.
Evet, çok haklısınız. Ama maalesef işte ailemin dolduruşuna geldim dediğim gibi. Ailem ne derse gittim ona ilettim. Hani çok şu an pişmanım.
Ama işte şey gibi sizin de tecrübesizliğiniz, genç oluşunuz Kübra bu yani.
Hani sürekli aynen. Aynen. İşte ailenin baskısı, tüm herkes bir şeyler söylüyor, her şey güzel olmalı falan filan. Sonuçta hani bir kere evleniyoruz sonuçta. Herkes buna gelip dedi. Ben de gittim sürekli ona gittim. Söyledim Serkan'a. Dedim böyleyken böyle sonuçta bir kere evleniyoruz. Tamam, haklı, çok haklı. Hani ben bu farkına varmadım. Keşke farkına varsaydım da böyle olmasaydı.
Yani öyle bir davranmışsınız ki Kübra, yani sanki bir kere evlenen ya da ilk evlenen sizmişsiniz gibi. Sanki Serkan'ın ilk evliliği ya da hani o öyle bir şey düşünemez gibi. Yani onun da ilk evliliği, o da herhalde kimse boşanalım diye evlenmez. Yani bir şeyi yıkmak uğruna bir şey yapmaz.
Evet.
İlla ki uzun yıllar beraber yaşayalım diye insanlar bu yola giriyorlar. Ama sanki sadece siz o yola giriyormuş gibi yapmışsınız Kübra. Yani Serkan Bey'i biraz ekarte etmişsiniz.
Evet, onu çok üzdüm, kırdım, yıprattım. Hani bildiğiniz
Anlatmadığınız şeyler var mı?
Anlatmadığım bir şey yok aslında. Hepsini ben sünger çekmek istiyorum.
Ya evet onu anladık. Hepimiz anladık değil mi? Yani hani hakikaten Kübra'nın pişman ve gerçekten Serkan Bey'le yan yana gelmek istiyor.
Evet, gerçekten çok istiyorum. Hani herkesi ama herkesi geride bırakıp sadece onunla birlikte olmak istiyorum.
Yani nasıl görmemezlikten gelebildin Kübra? Yani şeyi nasıl görmemezlikten gelebildiniz?
Bilmiyorum.
Yani açıklama da yapmış zaman zaman anladığım kadarıyla. Hani bak zor duruma düşüyorum.
Evet.
Hani çok iyi değil. Yani nasıl göremedin?
Maalesef göremedim. Ne bileyim herkes yani ne bileyim çok başka bir şey ya. O an hiçbir şey düşünemedim. Her şey daha iyisi olsun, her şey daha güzel olsun derken bu süreçte gerçekten onu yıprattım.
Aileniz ne diyor bu duruma Kübra? Yani ailen ne söylüyor? Yani razılar mı tekrar yani Serkan Bey'in yanına gitmene?
Kesinlikle görüşmemi istemiyorlar. Peşine koşma diyorlar. Ama ben onları katiyen ve katiyen umursamıyorum.
Çok kabahatleri var ama.
Evet. Serkan gerçekten ama gerçekten çok haklı.
Ben eve gitmek istiyorum. Geri dönmeyeceğim. Beni eve götürür müsünüz?
Ben ne yaparsam yapayım biliyorum. Belki gelmeyecek, belki gelecek. Ama ben onu gerçekten istiyorum.
Yani haklı olmak istemiyor olabilir. Yani. Evet. Şöyle. Serkan Bey gelmiyor, yola çıkmış gitmek üzere.
Nasıl yani ya?
Şöyle bir şey var, o zaman bunu söyleyeyim. Sizde değil mi takı kutusu? Kübra çıkarken buradan onu alabilirsiniz. Ne diyeyim yani inşallah hani birbirinize daha sonra irtibat kurabilirsiniz diyeyim ama hani
Sanmıyorum olacağını. Eğer buraya da gelmediyse bir daha olmayacak gibi. Ben kaybettim. Ben çok büyük hata yaptım. Farkındayım. Keşke bunlar hiç yaşanmasaydı. Keşke hiç olmasaydı. Kimsenin dolduruşuna gelmeseydim.
keşke. Keşke.
Sizi tanıdığıma sevindim.
Ben de sevindim.
Ne diyorum? İyi şanslar diyorum. Bundan sonrası için en azından. Hoşça kalın. Aşkı parayla aynı keseye koyamazsınız. Koymayın. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.